Kurban ibadetini düşünün. Kurban. Ya kurban nedir Allah aşkına ya? Kurban nedir? Kurban. Kurbanın kelime anlamını kaybettik. Kurban üç şeye yakın olmayı öğreten bir ibadettir. Kurban kendisi yakın olmak demektir. Kurbanın anlamı bu. Yakın olmak demektir. Kurbiyet, karube yakın olmak demektir. Kurban yakın olmayı öğretmek anlamında bir kavramdır. Neye? Bir, fıtratına yaklaşacaksın. İki, diğer insanlara yaklaşacaksın. Üç, Allah'a yaklaşacaksın. Fıtratınla buluşturacaksın ibadetini. İnsanlarla et alışverişi yapıp onlarla yakın olacaksın. Yani onlara böyle ikramlarda bulunacaksın ve nihayet bu samimiyetle Allah'a yakınlığını ortaya koyacaksın. O kurban ayetinde, ama ben size bir şey söyleyeyim. Bu ümmet mesela kurban kesmeyi nasıl tarif ediyor hüküm olarak? Kurban kesmek dini bir hüküm olarak nedir? Kurban kesmek. En iyi ihtimal Hanefi mezhebinin bir görüşüne göre vacip, diğer iki imama göre sünnet, diğer mezheplerin komplesine göre sünnet. Kurban. Oo, ne güzel, gördün mü? Kurban kesmek sünnet, öyle mi? Yani kesmesen de oluyor, öyle mi? Kurban kesilmediği günlerde bayramdan nasıl söz edeceksin peki? Kurbanın olmadığı bir coğrafyada bayramdan konuşulabilir mi yani? Nasıl bir bayram bu? Neyin bayramı? Bir de orada depreşiyor bazılarının böyle duyguları. Hayvan hakları savunucusu kesiliyorlar bir grup. Allah, hayvan katliamı var. Yılbaşında giden hindilerin haddi hesabı yok. İspanya'da canlı canlı öldürülen o öküzlerin, boğaların haddi hesabı yok. Geçen gene Facebook'ta iki köpeğin kavgasını gördüm. Vallahi yüreğim parçalandı ya. Ne vicdansız adamlar var ya. Köpek öbürünün burasını kopardı resmen. Orada alkışlıyor bir de utanmadan ya. Ne alkışlıyorsun? Bu ne duyarsızlık, bu ne gerzeklik ya. Kıyılan çamların haddi hesabı yok. Hani yeşilaycılar, hani çevreciler, hani ne oluyor? Niye o zaman kimsenin gıkı çıkmıyor? Kurban kesmeye sıra geldi mi? Beyim bir taraftan hanımına kürk alıyor. Senin hanımına giydirdiğin kürk ya tarlada mı bitiyor yani? Niye o zaman bir duyarlılık ortaya koymuyorsun? Bizim ilahiyatçılardan da buna böyle hararetli bir şekilde efendim yani bu kurban kesmek yani o kadar önemli bir ibadet değil, boş verin demeye getiriyorlar. Ne olmuş Afrika'daki şu kadar aç insana iki tane et göndersen? Sen kendin 40 çeşit etin olmadığı sofraya oturmuyorsun. Ya Allah bir varlığı nerede yarattıysa onu orada kabul etmek mecburiyetindeyiz. Haşa ve kella, Allah'tan daha merhametli olmak gibi bir artistliğe kimse soyunmasın ya.
Ve kurban kişinin takvasının en önemli göstergelerinden bir tanesidir. Kurban Allah rızası için malından vazgeçebilme erdemini adama öğreten bir yakınlık ibadetidir. Ve Kur'an'da kurbanla alakalı o ayetlerde Hac suresinde açıkça der ki Allahu Teala: Len yenâlallâhe luhumuha ve lâ dimâuha velakin yenâluhu et-takva minküm. Ne etleri ne kanları Allah'a ulaşmaz. Sizin takvanız Allah'a ulaşır. Ya Rabbi sen istediysen senin istediğin her şeyi ben yaparım. Duyarlılığını ortaya koymaktır kurban. Kurban buzdolaplarını, difrizleri sene boyu yiyeceğin etlerle doldurma ameliyesi değildir. Kurban senelik eti toptan alma ibadeti değildir. Böyle ibadet olmaz. Bunun bir alemi yok. Buraya dönüştürüldü şimdi. Buna karşı çıkalım derken kurbanı sorguluyor adam. Ya yolcuya kızıyorsun. Yola niye küsüyorsun be? Yolcu yanlış yapıyor diye kabahat yolun değil ki. Yani elin alemin adamı yanlış şeyler yapıyor diye ibadeti farz kılan ilahi iradeye karşı burun kıvırmanın bir alemi yok. Kurban Allah'a yakınlaşma ibadetidir. Dahasını size söyleyeyim. Hani Kur'an'da bu Habil Kabil olayı anlatılır ya. Habil Kabil olayı. Hani onu öyle Habil Kabil üzerinden Kabil Habil'i kıskandı da işte kardeşini öyle yaptı böyle yaptı. Mesela kıssanın hani böyle biraz ne diyelim şahısların sözleri boyutu daha çok dikkate alınır. Çok da fazla irdeleme yapılmaz. Halbuki o olayın anlatıldığı Maide suresinin işte 27. 28, 29, 30, 31. ayetlerinde anlatılır bu. Habil Kabil. Gerçi Habil Kabil adları geçmez burada. Hazreti Adem'in iki oğlu olduğu da söylenmez aslında. İki Adem oğlu üzerinden o anlatılır orası. Neyse o detaya girmeyeyim. Orada diyor ki Habil. Habil geçmiyor da işte biri ya, o iyi olan. Diyor ki Kale innema yetekabbalullahu minel muttakin. Kurban kelimesi ayette var. İz karraba kurbanen fetukubbile min ahadihima ve lem yutekabbel minel ahar. Kale leaktulennek. Kale innema yetekabbalullahu minel muttakin. Allah kimin kurbanını kabul edermiş? Muttakilerin kurbanını kabul edermiş. Öyleyse kurban bir takva eylemidir. Muttaki olan adamın kurbanı kabul edilir. Gerisi istersen bir sürüyü kes. Sonucu değiştirmeyebilir işte. Takvan yoksa mesele şekilden ibaret, fiziksel eylemden ibaret kalırsa bu sonuç vermez. O itibarla kurban bir takva eylemidir ve bir adamın muttaki olması kurbanının kabul edilip edilmemesiyle alakalı belirleyici unsurdur, belirleyici hususiyettir.
Kurban bir takva eylemidir. Bunu zihnimize kazımak durumundayız. Bunun üzerinden başka taraflara yol açmak gerekmiyor.